Yolculuk edelim Alplerin diyarına, Alplerin diyarına. Haydi şimdi gidelim o güzel ovalara, onların diyarına. Doğruluk ve cesaret Alpman'da birleşir. Alpman'da birleşir.
Melike'dir süren, diğer adı serüven.
Diğer adı serüven.
Baybars'ın yüreği, çelik gibi bileği.
Çelik gibi bileği.
Kaçkar'sa çok zeki, hemen çözer işleri.
Hemen çözer işleri. Yolculuk edelim Alplerin diyarına, Alplerin diyarına. Haydi şimdi gidelim o güzel ovalara, onların diyarına.
Meyve bahçesi. Yardım ister misin?
Hayır, sağ ol.
Oğuzhan, konuşmamız gerek.
Ha evet, her şey olup bittikten sonra konuşmak istiyorsun, anladım. Neden Karabey'in seninle konuştuğunu söylemedin?
Çünkü ona inanmıyorum.
Şimdi inanıyorsundur. Su her şeyi ıslattı.
Siz buraya yeni geldiniz. Ama biz yıllardır burada yaşıyoruz. Ve emin ol başımıza hiç böyle bir şey gelmedi.
Ama şimdi geldi. Karabey haklı. Burası kışın yaşanmaz olacak.
Ben öyle düşünmüyorum.
Öyle mi? Ne düşünüyorsun?
Burada kalmamız gerektiğini düşünüyorum.
Tamam, sen kal. Senin gibi düşünenler de kalabilir. Ama biz gidiyoruz.
Olmaz Oğuzhan. Obalarımız birleşti. Ne yapacaksak birlikte yapacağız.
O zaman gidiyoruz.
Beni dinler misin?
Hayır.
Pek iyi anlaşamadığımızı biliyorum. Ama bu kez benim yanımda olman lazım.
Kış ortasında sular altında kalmaya niyetim yok.
Oğuzhan...
Bu kadar yeter Alpman. Şimdi izin verirsen Karabey'le daha güvenli bir yer bulmaya gidiyoruz. Siz de bu arada kışlık yiyecek bulsanız iyi olur.
İnatçı, inatçı! Hayatımda onun kadar inatçı birini görmedim.
Kimden bahsediyor? Oğuzhan'dan.
Ona bir şey anlatmak neden bu kadar zor?
Kime anlatmak zor?
Oğuzhan'a.
Neyi anlatmak? Neyi anlatmak zor anlamadım ki.
Alpman obayı taşımak istemiyor, Oğuzhan'sa taşımak istiyor. Alpman taşınmamak için konuşmaya çalışıyor.
Ee? Hmm. E'si anlaşamıyorlar işte.
Siz de onlar gibi mi düşünüyorsunuz?
Kimler gibi?
<sighs>
Karabey, Oğuzhan ve diğerleri gibi işte. Taşınmak istiyor musunuz?
Bilmiyorum Alpman. Her şey çok hızlı oldu.
Evet, çok hızlı oldu. Tuhaf olan bu işte.
Demek buradasınız. Meyve aramaya geliyor musunuz? Meyve bulursak kurutup kış için saklayacağız.
Heh, ben gelirim.
Oğuzhan'la Emir nerede?
Onlar taşınmak için yeni bir yer arıyor.
Harika.
Geliriz tabii Gülşah. Meyveleri ne kadar çok kişi ararsak o kadar iyi. Değil mi Alpman? Bence iki gruba ayrılalım. Kimler benimle?
Akşam mangala oynayalım mı?
Aa.
Kuşak güreşi ne zamandır yapmıyoruz.
Aa.
Yayları gerip kendimizi ok gibi fırlatıp ters takla atalım.
Aa.
Iı mı? Alpman, kendimizi ok gibi fırlatıp ters takla atamayız zaten. Yani belki sen ters takla atarsın da.
Affedersin Baybars. Ne dedin?
Beni dinlemiyorsun diyorum. Evet biliyorum, ben de genelde sadece yemek düşünüyorum. Ama senin bu halin hiç hoşuma gitmiyor.
Hangi halim?
Bu işte böyle. Hı, hı, hı. Huysuz Alpman.
<sighs> Haklısın Baybars. Ama derdimi kimseye anlatamıyorum. Anlatsam da kimse inanmıyor. Ufak bir iz bulsam, bir işaret. O zaman diyeceğim ki tamam Alpman, doğru yoldasın. Kartal düştü.
Kartal mı?
Evet evet gördüm. Kartal düştü. Koş Baybars koş.
Demesi kolay.
Hmm, yanlış hatırlamıyorsam buralarda bir yerde mandalina ağaçları olacaktı.
Bakalım bu yakınlarda mandalina var mı?
O nedir Kaçkar?
Karabey'in verdiği cam. Her şeyi büyütüyor. Böylece uzaktakileri de görebiliyorum. Aha! Sanırım turuncu turuncu bir şeyler gördüm. Şu taraftan.
Kaçkar harikasın.
Hadi onları toplayalım.
Peki obaya nasıl götüreceğiz?
Biz mandalina toplarken sen de bunu düşün.
Ee, tahminlerime göre bir şeyler yapabilirim.
Bak Baybars, kartal orada.
Vahşi bir kartala böyle yaklaşamayız biliyorsun değil mi?
Yaralı ve baygın. Ona yardım etmek zorundayız. Hadi.
Yokuşlar inmek benim işim.
Biraz daha dayan kartal.
Ah! Uh! Uhu!
Baybars.
Uhu! Uh! Uh! Bunu yapmaya uh! Uh! Ah! Bayılıyorum. Uh! Ah! Uh! Uh! Ah!
Baybars, iyi misin?
Kartallar, kartallar. Hiç bu kadar minik olmadılar. Ha? Ne işte ama.
Baybars?
İyiyim, merak etme. Tek sorunum bu yokuşu geri çıkmak.
Hadi buraya gel. Merhaba Kartal. İyi misin? Burada bir not var.
Yokuş çıkmayı hiç sevmiyorum.
Yardım et Baybars. Onu Kadir amcaya götürelim.
Nasıl olmuş?
Harika.
Muhteşem.
Daha önce hiç böyle bir şey görmedim.
Çok teşekkür ederim. Sözleriniz beni çok mutlu etti.
Şu renklere bakar mısın?
Renkler mi?
Nasıl da parlıyorlar.
Parlamak mı? Hiçbir şey parlamıyor ki. Ama bu, bu nasıl olur?
Bir sürü gökkuşağımız oldu.
Aa!
Kaçkar, bunu nasıl yapıyorsun?
Ben değil, cam yapıyor.
Ha, keşke benim de olsa.
Affedersin ama bu bir deney aleti. Onunla çalışmam gerekiyor.
Bize de birer tane verir misin?
Lütfen.
Tamam tamam. Söz vermiyorum ama elimden geleni yaparım.
Yaşasın!
Onu ormanda bulduk.
Bu ok ve yay senin mi Kadir amca?
Onları Karabey bıraktı. Senin için.
Ona hediye istemediğimi söylemiştim.
Aslında bir okçuymuş, biliyor musun?
Ama ben değilim.
Bu bir hediye Alpman. Israrla geri çevirmek olmaz. Üstelik ikisi de incelikli yapılmış. Karabey'in iyi bir usta olduğu belli. Belki kullanmak istersin.
Kartal nasıl?
Kanadından yaralanmış.
Uçarken ne olmuş olabilir?
Avcılar vurmuş olabilir.
Avcılar mı? Kimse kartal obasının etrafında kartal avlayamaz.
Mandalina bulmanız çok iyi olmuş. Elma ve ayvamız da var.
Bunları nasıl kurutacaksınız?
Dilimleyip taş fırında kurutacağız. Kayıp hasat bulundu mu?
Hayır anneciğim, hala arıyoruz.
Bulursun sen. Dedenin yöntemlerini kullan. Bugün mandalina, yarın hasat. Hadi bakayım.
Zaten Melike olmasa birçok şeyi bulamazdık Hacer teyzeciğim.
Ona bildiği her şeyi dedesi öğretti. Yapar benim kızım.
Oğuzhanlar geliyor. Size kolay gelsin. Oğuzhan, bir yer bulabildiniz mi?
Hayır.
Umudunuzu kaybetmeyin çocuklar. Eminim bir yer bulacağız. Peki Alpman nerede?
Meyve aramaya gitmişlerdi. Daha dönmediler.
Hmm, anlıyorum.
Tamam çocuklar, bırakalım kartal dinlensin.
Baybars, Kartal'dan şimdilik kimseye bahsetme, tamam mı?
Merak etme, aramızda kalacak. Bunu sonsuza dek saklayacağım. Neden? Çünkü ben... Ben şeyim... E, ben... Korkusuz obalıyım.
Baybars! Baybars neredesin sabahtan beri? Çabuk çık ortaya.
Eyvah annem! Gittiğimizde ona haber vermeyi unuttum. Çok kızmış olmalı.
<laughs> O zaman ondan özür dilesen iyi olur korkusuz obalı.
Buradayım anne. Hemen geliyorum.
Kadir amca, bir şey daha var.
Nedir Alpman?
Kadir amca içeride misin? Alpman, sen de mi buradaydın?
Kadir amcayı ziyarete geldim.
Öyle mi? Neden? Yani meyve toplamaya gittiğini sanıyordum.
Gitmiştik ama küçük bir kaza oldu.
Ne kazası? Siz iyi misiniz?
Biz iyiyiz, endişe edecek bir şey yok. Ayrıca hediyenizi aldım. Teşekkür ederim.
Sonunda almış olmana sevindim.
Evet, sen niye gelmiştin Karabey?
Ben iyi misiniz diye bakmaya gelmiştim. Güzel. O zaman iyi akşamlar. Sonra görüşürüz.
Sen ne diyecektin Alpman?
Ee, kartalın üzerinde bu not vardı.
Acaba ne konuşuyorlar? Biraz daha yaklaşmalıyım.
Karabey?
Ha? Kaçkar sen miydin? Korkuttun beni.
Bu camdan daha var mı?
Senin için sandığıma bakarım.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi mi?
Hı hı.
Ee, ne yazıyor notta?
Bu not şifreli yazılmış Alpman.
Ne? Şifreli mi?